Dünyada ne zaman aşırı düzen, aşırı sadelik, aşırı steril yaşam övülüyorsa bilin ki altından mutlaka bir şey çıkacak. Hatta bunun sosyolojik açıdan da bir ismi var. Kültürel homojenleşme. Yani ne demek? Çok daha kolay yönetilebilir kitle demek. Yani derler ki eğer insanların evleri tek tip hale geliyorsa, sanat çok daha kontrol edilebilir tek bir platforma, daha doğrusu tek bir algıya indirgeniyorsa, insanların modası çok daha tek tip standartize oluyorsa, insanlar birbirine ne kadar çok benziyor ve beğeniler ne kadar tek tipleşiyorsa o zaman düşünceler de o kadar tipleşmeye başlıyor. Daha az kaos oluyor, daha az aykırı düşünce oluyor ve çok daha kolay yönetilebilir kitleler ortaya çıkıyor. Aşırı sadelik, aşırı düzen, aşırı homojenlik hiçbir zaman masum değildir. Neden? Çünkü tarihte her totaliter rejim öncelikle estetiği tek tipleştirmiştir.